İkinci projemize bakalım. Klavyeden girilen iki sayıyı sırasıyla toplama ve çıkarma işlemi yapıp sonuçları ekrana yazdıran programı C dilinde kodlayınız. Klavyeden iki sayı alacağız ve bunları toplayıp çıkartıp ekrana yazdıracağız. Kodlama ekranıma geçiyorum. İlk olarak sayıları alabilmem için değişkenler oluşturmam lazım. Integer sayı 1 virgül sayı 2 adında iki tane değişken oluşturdum. Ardından printf ile kullanıcıya bilgi mesajı vereceğim. Birinci sayı şeklinde. Sonrasında scanf ile ne yapacağız? Yüzde ne kullanacağım burada anahtar olarak? Yüzde D kullanmam gerekiyor. Çünkü veri tipim integer. Yüzde D virgül bir de ampersand kullanmamız gerekecek. Çünkü scanf'e biz ampersand aracılığıyla bir bilgi iletiyoruz. Bu bilgi de sayı 1'in bellek adresi. Aynı işlemi sayı 2 için de yapacağız. Printf ikinci sayı dedim. Sonrasında scanf ile ikinci sayının içerisine atama yapmış olacağız. Sayı 2 dedim. Ve bunları toplayıp çıkartacağız. İstersek printf'in içerisinde de toplama çıkarma işlemi yapabiliriz. İstersek de buraya değişken oluşturabiliriz. İki kullanımı da görelim. Değişkenlerimi oluşturayım. Integer toplam virgül fark adında iki tane değişkenim olsun. Toplama ne atayacağım? Sayı 1 ile sayı 2'nin toplamını atacağım. Ardından farka da sayı 1'in sayı 2'den farkı şeklinde yazacağım. Ve sonrasında da buraya printf deyip toplam %d slash n fark %d şeklinde virgül koyup toplam virgül birinci %d'ye toplam değişkenimi koymuş oluyorum. İkinci %d'ye de fark değişkenimi burada belirteceğim. Şimdi yazdırdığım zaman, çalıştırdığım zaman programı istediğimiz elde edeceğiz. Birinci sayı 10, ikinci sayıda 5 girelim. Toplam 15, farkta 5 şeklinde yazdırmış oldu.
Fakat burada istersek böyle yapabiliriz. Bu şekilde. İstersek de farklı türde yapabiliriz. Printf'in içerisinde belirtebiliriz. Onu da gösterelim. Bunları yorum satırlarına alalım. Bunun için burada printf kullanacağım. Yukarıda tanımladığımız printf'i kopyalayabiliriz burada. Kopyaladım, yapıştırdım. Artık toplam yerine yukarıdaki toplamın içerisinde yapmış olduğumuz işlemi gireceğiz. Sayı 1 artı sayı 2. Fark yerine de farkta yapmış olduğumuz işlemi gireceğiz. Sayı 1 eksi sayı 2 dedim. Bu şekilde parantezleri belirterek yazdığımız zaman buradaki sonucu direktmen %D'ye atamış oluyoruz. Aynı şekilde buradaki sonucu da farkın %D'sine atamış oluyoruz. Çalıştıralım programımızı. Sayımız 20. Bu sefer de 10 olsun. Gördüğünüz gibi toplam 10, farkta toplam 30, farkta 10 şeklinde yazdırmış, çıktı vermiş oldu. Yani iki kullanımı da kullanabilirsiniz. Bir sonraki projede görüşmek üzere.